Merhaba, kabakları güzelce e, oydum içini, dışını şekillendirdim, kestim, bir kabağı üçe böldüm. E, suda e, bir üç dört dakika kaynar suda tuttum. E, soğuk suya alıp atıyorum bu şekilde. Bunları buzdolabı poşetine koyacağım kış için inşallah. Burada soğuyacak. Sonra içlerine bu şekilde domatesini yerleştiriyorum. Daha sonra buzdolabı poşetine bu şekilde koyup kışın yemek için inşallah malzemesini hazırlayacaksınız. Bu zaten e, doldurana kadar açılır. Domateslerini çıkarıp doldurup pişmeye koyacaksınız. Ben biber de koyacağım için altışarlı koydum. Altı da biber, kaç kişiyseniz ona göre yerleştirin. İç kısmını da gene böyle buzdolabı poşetine yerleştirdim. Kışın e, mücver ya da herhangi bir şey yapmak için, ziyan etmemek için e, yoğurtlayıp e, salatasını yap- yapabilirsiniz. Her şekilde kullanılır. Tavsiye ederim. Kanalıma abone olur musunuz? Teşekkür ederim. İyi günler.